Şimdi Abdülhamit dönemiyle bu dönem hakikaten birbirine çok benziyor. Bir, aynı İslamcı vitrin vitrine sahipler. İki tarafta da vitrin var. İkisinde de çok büyük bir, yüksek bir baskı var. Abdülhamit döneminin Hafiye Teşkilatı, jurnalleri meşhurdur. Herkes herkesi ihbar ediyor. Ağzından büyük burunlu filan deyince hemen vay Abdülhamit'i padişaha kastetti deyip tutukluyorlar. Yani böyle bir sürü fıkralar anlat. Oo, hiç kimseye nefes aldırdı. O yüzden işte bir, bir kesim şeyi Abdülhamit'i neredeyse mazlum yapacak. Akif midesi bulanmadan Abdülhamit'in adını anamayan bir adam. Mehmet Akif. Ömrü boyunca o dönemin bütün akıllı adamları nefret etti. Niçin? Niye o kadar bas? Niye o kadar hafiye? Niye o kadar jurnal, ihbar? Bir tek hakkını yemeyelim. Abdülhamit sürüyordu, öldürmüyor. Hiç kimse konuşamadı, yazamadı, düşünemedi. Mezar sessizliğinde bir iktidar sürdü. Korkuyla geçen yıl. Kendi korktu, kendi o kadar çok korktu ki herkesi korkuttu. Sonra pili bitti, gitti. Millet bir bayram etti filan derken Birinci Dünya Harbi. İttihatçılar ayrı bir şey, hikaye. Neyse Cumhuriyet'le biraz topladık. O da yüzyılını anca tamamladı. Ne olacak bilmiyorum.